2, 1.
Bir.
Aa, nereye?
Anam gittiler.
Gelin orada değil ki, bu tarafta.
Gel gel, yanlış tarafa gidiyorsun, bu tarafa.
Gelin. Nereye gidiyorsun sen?
Boyun kadar o senin, boyun kadar. Arkadaşlar merhaba. Biz Armutlu'dayız. Bir iki gün sonra inşallah döneceğiz. Hatta dönüş vlog isteyenler lütfen yazsınlar, ona göre çekeceğiz dönüş vlog. Şimdi ne yapacağız? Armutlu'da burada bu küçük yerde gelmiş olan kırtasiye malzemelerini, marketleri tek tek gezip bakacağız. Şimdi gidip bakalım neler var.
Arkadaşlar bakın.
Buraya neler gelmiş. Belki de gelmemiş, bilmiyoruz. Biz de gidip göreceğiz.
Neye bakalım?
Vay.
Evet.
Efe. Heh, sen de göster, tamam.
Hemen sen de göster.
Seninki de çok güzel anne.
<laughs>
Bana aynı sensin.
Evet hadi gidelim, hadi hadi.
Hadi hadi yürüyün.
Herkes bitirmiş. Emir.
Evet bu taraf yürü.
Dikkat edin Emir'e. Koşuyor. Efe buradan oğlum, niye hep tersine gidiyorsun? Gel buraya.
Bu taraf.
Nereye? Efe gece değil ki, gece pazarına gidiyor. Gel buraya, yürü. Şuraya gittiğine inanıyordu da geceleyin açılıyor anneciğim orası. Hadi.
Sabah pazarı oluyor sabahleyin de.
Derya şurada şop gördüm. Şopa gidelim mi ilk önce?
Abla sabah pazarına gitmek istiyormuş.
Heh.
Bir pazara da gidelim mi sonra?
Ya hadi yürüyün ya.
<laughs>
Arkadaşlar yolda giderken bir tane inekçik otobüs durağında otobüs bekliyordu.
Elini ver. Arabalar var.
Ona da bakalım bir.
Koş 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 koş.
Koy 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 koy.
Bime gidiyoruz. Çek. Araba almadık.
Anne arabayı almadık.
Bir bakalım gelmiş mi?
He, bir de o var. Emir doğru yürü bakalım, geldi mi önce onu da bilmiyorum.
Arabayı almadık.
Ama anneciğim malzeme geldi mi bilmiyoruz ki. Gel bakalım yürü.
Arabayı almadık.
Ama anneciğim markette kırtasiye malzemeleri var mı yok mu onu bilmiyoruz. Önce bir gidip bakalım, ne dersin? Bakalım mı?
Anne arabayı almadık.
Anneciğim Allah Allah. Bir kırtasiye malzemeleri var mı bakalım mı?
Evet.
İşte bu kadar.
Anne o taraftan değil.
Nereden annem?
O taraf.
Heh, gelmek üzereyiz.
O taraf değil.
Şurada bir yerlerde. Bakayım, standlar bura normalde. Burada yok. Bir yok. Heh, burada var.
Aa, bu ne?
Çok az şey kalmış.
Ne kalmış?
Benim sevdiğim.
Eğlenceli kalem diyor. Ay abla çok güzel kalem.
Arkadaşlar en sevdiğimden.
Evet onu gördüm demin valla. Bakacağım ona zaten.
En sevdiğimden.
Ne bu Efe?
Değil mi? Bakayım yazıyor mu bu?
Efe bu kırtasiye malzemesi değil annem. Bak burada var. Sen bunlardan almıştın sanki.
Güzelmiş ya.
Aa gümüşü var.
Gümüşü de mi var? Ay çok güzel değiller mi be?
Ha? Allah, değil mi? Gıdıklanıyorum, öyle yapma.
Ben onu isterim.
Ne kadarmış abla?
Ya bu hangisi acaba? Bu mu?
Ha?
Der ya.
Tamam annem, al biraz kırtasiye eşyası.
Diyor.
Ha?
11,5. Çok ucuz değil mi?
Emin misin bu olduğunu?
Anne devam
Bu
İşte bak versatil.
edelim.
Versal.
Trend abla bak, bunda diyor ki trend
Ne diyor?
Anne devam edelim.
tükenmez kalem.
Buçukmuş.
Bak 24,5'muş.
Bakın 3 tane kalem aldım.
Efe ya.
Bunları alacağım.
Bunu alacaksın mı?
Alalım bunu ya.
Bak mesela, aa bu ne?
O neymiş harbiden?
Bu silgiydi sanki geçen sene. Bak hatırlıyorum. Bir de kalem tıraşı vardı bunun.
Ha. Bunlar tükenmez mi?
Bilmiyorum ki. Ay abla şunun güzelliğine bak. Emir'i alsak mı?
Çilekli mi? Emir. Emir.
Emir bak. Sana alalım mı?
İster misin?
İçine oyuncaklarını koyarsın. Belki seneye de ana sınıfında.
Böyle de var Derya.
Evet, sana da aldım bir tane kalem.
Abla ne kadar? Bak bu daha tatlı durmuyor mu sence?
Anne bu ne?
Bu daha güzel ya.
Milkshake.
Emin misin? Abla bak bu daha güzel.
Evet. Bak bunun Pinokyo var bunda. Bakayım bir dakika, başka neler var?
Kayıp balık Nemo da var.
Bu ne? Mavili. Ha, bu da ondan. Sen ne buldun?
Aa bak Efe için.
Ha, okul için iyi değil mi?
İyi gibi. Bak kalem kutular var.
Dördüncü kalemimizi aldık.
Uhu abla. Bak çok güzel uhu. Kocaman.
O bu değildi.
Faber-Castell'i mi bu? Evet, bundan bir tane alalım.
Anne.
Emir bu kırtasiye malzemesi değil.
Ben bir tane sepet bulayım.
Evet evet bir sepet bul sen.
Bunlar bizim.
Tamam peki.
Edelim.
Anneciğim bak arkada da var bakın.
Anne bir şey diyeceğim. Neden komple Ice Tea ile dizili?
Reklamını yapıyorlar, biz yapmayalım.
Ice Tea.
Bak sulu boya. Aa bu da güzelmiş. Emir. Bak sana alalım mı sulu boya kabı? Hem de ikili bak, birinde temizlersin. Bunu da alalım, bu da güzelmiş.
Al bakalım.
Efe'ye tişörtleri alalım.
Anne bana var.
Bu da olur değil mi?
Bu büyük.
Sana aldı aşkım.
Yo bu da iyi. Efe bu da iyi. İyi değil mi?
Yedekte dursun, iyi okul için giyiyorsun.
Evet evet Efe dursun. Onların şeyine bak. 9-10 yaş. Bu da 9-10 yaş.
Bu 11-12 ama.
İyi. Tamam bir şey olmaz ya. İyidir, fiyatı iyi, fiyatı iyi.
Ay ucuz ucuz alayım.
Devam edelim.
Edelim. Şimdi bu çantaya ne diyorsun? Ne kadarmış bu çanta? Lisanslı ilkokul çantası.
189.
79 değil mi? Hani bu?
Ha o yok, o 79 galiba. Anaokul çantası değil mi o? Evet.
Ha? Lisanslı bir tanesi 79, biri 189.
Bir şey diyeceğim. Niye anaokul çantası alıyoruz?
Efe bazen bir yere giderken eşyalarını koyar içine annem.
Emir takip
Abla bunu bir sorarız olur mu kasada?
Koy.
Şunu bir soralım.
Emir Mickey Mouse olduğu için Mickey Mouse.
Evet. Bu ne?
Efe'ye bir sürpriz hazırlıyorum onun için.
Tamam. Kırmızı kalemler var. Defterler.
Devam edelim.
Kalemler Dero, kalemler şu tarafta.
Dosyalar.
Anne dedim.
Bak kalem kutuları da var.
Gördüm onları da.
45 lira.
Bakayım şöyle. Yok, bunu istemez.
Yok ya. Baksana ya çok pahalı değil mi? Tam Faber-Castell'in ama çok pahalı ya.
Faber-Castell. Ha, kalitesine göre herhalde biraz.
Bakalım bu neymiş? Tükenmez kalem.
Sen annesi.
Keçeli kalem.
O ne anne? Bakayım anne.
Pastel boyalar 12 liraymış. İyi, fena değil. Kuru boya. Bu kaçlı? 24'lü kuru boya 55 lira diyor. Hem de Study'nin. Ya bunlar geçen sene çok ucuzdu.
Arkadaşlar alın.
Oğlum hayır hayır.
Arkadaşlar alın.
Efe hayır.
Alın.
Anneciğim hayır.
Ya alamazsın. Alın. Bu ne?
Efe gereksiz olanları almayacağız oğlum.
Bu ne Efe? Bu ne?
Boks mu yapıyordun?
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Boks yapan kalem.
Bakayım.
Dur bakayım.
Oha.
Aha, bu ne?
Bakayım.
Ben bundan istiyorum.
Dur bakayım çalışıyor mu o? Efe'yi göster. Emir'e göster. Emir'e. Emir'e bak.
Emir bak sana ne göster. Emir yoğurt niye aldın oğlum? <laughs> Emir yoğurdu niye aldın?
Emir git oğlum.
Bak sana ne göstereceğim Emir.
Boks yapan kalem.
Bir dakika. Emir bir gelsene. Yoğurt istiyorum. Anne yoğurt istiyorum.
Tamam istemiyor abisi, istemiyor.
Ben yumruk.
Hangi kalemden?
Boks kaleminden.
Bom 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 bom.
Var işte orada.
Ama o kırık.
Kırık o, böyle ucu kırık.
Belki başka BİM'de bulabiliriz. Hadi burada daha bir şey kalmadı.
A101 harca harca bitmez.
Ne oldu? Hani çıkıyorduk?
Bak. Böyleymiş.
Aa.
Aa evet.
Yaptım.
Alalım o zaman.
E tamam alalım hadi bakalım.
Hadi artık çıkalım, diğerlerine bakalım. Pek bir şey yok burada.
Hepsini buradan almayalım. Evet hadi gel.
Ya da almayalım ya.
Evet.
Tamam bırak hadi o zaman. Değil mi şimdi? Heh.
Evet evet onlar alınacak.
Tamam.
Şimdi bekleyin tamam mı? Geliyoruz.
Şey yapayım. 189.
Yok alma o zaman.
Onu bırakalım diğerleri.
79 sanmıştım onu ben. Ben 89 sandım abla. 189 fazla.
Çantayı alsaydık ne kadar tutacaktı? Bu ufacık şey aldık 464 lira tuttu.
Hani bakayım.
Vallahi billahi. Baksana.
Aa.
Şaka gibi.
Bakalım Carrefour'da var mı bir şeyler?
Şimdi gel bakalım.
Tamam. Aa, burada da var ama çok küçük bir stand. Geçen sene de çok küçüktü.
Geçen sene de çok küçüktü buranın standı ama farklı bir şey vardır belki.
Hatırlıyor musun? Kalem tıraşlar. Bak burada Adel'in ürünleri var.
Aa evet, kağıt parça kitapları var.
Fark ettin mi? Anneciğim biz ne almıyorduk Emir? Emir bir dakika bana bak. Kinder almıyoruz anneciğim.
Kozma aldım sana.
Anne.
Bunlar ne?
Küçük not defterleri, kalemlerini.
Abla tam bunu alalım. Emir, Efe de tam bunu istemişti. Pembe not defteri.
Mavisi var işte.
Efe bak teyzen sana seçmiş oğlum.
Bak çok güzel setler yapmışlar.
Aa gittiler.
Boyama kitabı ve kuru boya seti beraber set halinde.
Ne kadarmış abla, fiyatları önemli.
Bakayım 71 liraymış.
Çok da pahalı değilmiş. 54 liraydı daha demin sadece.
Başka neler var?
Aa bak bu çok tatlıymış.
Aa alıştım anne, biz görmüştük.
Aa evet. İstanbul da güzelmiş.
İstanbul'da güzelmiş. Başka ne varmış bakalım.
Boyalar. Bu pastel. Aa bak pastel boya diyor. Ne marka bilmediğim marka ama 15 lira diyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Efendim.
Emir. Yanında Hot Wheels arabaları var.
Allah yandık.
Eyvah. Öğrenci seti diyor. Rio diye bir marka bilmiyorum. 29 lira. O.
Ben Rio'yu biliyorum. Gördüm önceden.
Biliyor musun?
Gördüm.
30 lira diyor ya.
Bu ne?
Anne.
Efendim.
Hot Wheels arabalardan istiyoruz. Gel.
Bak ne diyor seçili çocuk kitaplarında bir alana bir bedava, hangileri acaba?
Hangileri seçili bilmiyoruz ki.
Hiç ben de bilmiyorum ki.
Bunlar da değildir herhalde.
Baksana silgi 14 lira diyor.
Var mı?
Değildir yani, hangisi seçili onu bilmiyorum.
12 yok.
Aa çok bekledim seni yaz tatili diye.
Bunlar
Bu sende var mı?
var.
Ha. Aa, 89 lira.
Burada ne kadarmış?
Carrefour'da kart da 89 lira. Bu ise 15 lira.
Ben şu... Aa hayır. Bu Carrefour'da kartı özel.
Tamam oğlum, bizim kartımız var.
Ha?
Annem kırtasiye alışverişi diyoruz ama. Sen gidip ne alıyorsun?
Ya bu çok güzel. Baksana.
Yok
Ne
Kutusu çok
ya.
abla, markası ne?
güzel. Rio. Bu da Rio.
O ne kadarmış?
Rio yok. Rio'nunkini göremiyorum. Ha 60 liraymış.
Abla pahalı ya.
Hayır.
Yani baksana bak bu 14 lira.
Buna da bir şey söyleyeceğim bak. Bu Lotte diye bir şey ama burada Big Point yazıyor.
Ya sana bakalım.
Başka bir marka yazıyor.
Bilemedim.
Burada çok bir şey yok.
Bantlar 9
Bir şey diyeceğim teyze.
He canım.
lira.
Senin bir yanlışın var.
Niye?
60 lira değil.
Anne kızlara bakacağım.
59 lira 99 kuruş.
Bakalım.
Aa sen de Babytron diyor.
Ya yok ya, çıkalım. Carrefour'da bir şey yok.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
Hadi Hot Wheels'e de bakalım, çıkalım.
Göre değil değil mi bunlar?
Abla.
Tırnak dövmesi.
Abla.
Ha bu kıza göre.
Ya tırnak dövmesi, tırnak dövmesi.
Nerede kırtasiye alışverişi?
Bir daha bakalım nasıl.
Herkes bir şey istiyor. Onlar da gidiyor.
İstemiyorum. Aa. Aa küçük Jenga. Bizde var ama küçük Jenga.
Ondan var bizde annem. Ne o?
Bak.
Abi.
Puzzle mı?
Bu aslında puzzle. <laughs>
Abi
Bu ne?
Hangisi?
Topaç.
Topu aç da. Topaç. Bilemedim. Kırtasiye malzemesi mi şimdi?
İstiyormuş. Tamam hadi çıkalım, hemen bunu alıp çıkalım. Koşun. Koşun. Koş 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 koş.
Doğru karpuzlar doğru.
<laughs> Hadi annem. Buradan da çıkıyoruz şimdi.
İmdadır. Sen otur bir yere.
Efe, son bir şoka gidelim bence. Belki orada bir şeyler buluruz. Ne dersin?
Ya. Umudum kesildi be.
Bulamıyoruz far.
Aa bak.
Anneciğim, bana güven. Bana güven. Başaracağız bu sefer.
Pişiremeyeceğiz bunu.
Sen
Bir markette daha bir şey bulamadık. Şoka gidelim mi?
Şoka gidelim. Şurada vardı.
Hadi gidelim, yürüyün. Emir de yanında. Son şansımızı deneyelim.
Aa, en sevdiğim dana kıyması.
<laughs> Ne diyeceğim diye merak ettim annem ya. Niye koşuyoruz? Gel buraya. Abla niye koşuyoruz?
Çok rüzgar var.
Oğlum orası değil ki, gel buraya. Araba geliyor. Dikkat.
Dövmeciye gidiyorum. Anne.
Hı?
Tantuniye gidiyorum ben.
Gel annem, önce gidelim şunu halledelim. Abla burada da yoksa ben pes ederim.
Burada yoksa.
Duydun mu? Burada da yoksa benden pes. Daha ben bakmam. Üçüncü market bu. Şok.
Umutlu musunuz?
Bilmiyorum.
Ha?
Hiç emin değilim. İleride bakalım gençler. Ay.
Görün bakalım. Emir gene buldun abur cuburları. Bir tane alabilirsin. Hadi yürü bakalım.
Spotu veriyorum ben burada. Arkadaşlar yeşil Doritoslar kaldırıldı mı? Yok artık hiçbir yerde.
Yorum yapmayacağım sana. Hadi teyzenin yanına anne. Hadi anneciğim. Evet. Bakalım nerede ne var. İnşallah vardır yani. Var mı? Ah var dedi teyze. Dur bakayım burada neler var. Burada yok.
Ne öyle?
Var mı?
Sadece defter mi alacağız ya?
Ayağını alalım mı?
Ya.
Rüyaya mı? Annem artık sevmiyor Elsa.
Ay canım.
Neler var?
Bakıyorum. Bu ne? Derya? Boyama şeyi mi?
Önlük. Ha önlük önlük. Var ondan evde.
Bunlar.
Suluk.
Bakalım. Aa, benimkine benziyor.
Ya yok burada ya. Burada gene yok ya.
Sanki çok bir şey bana da yok gibi geldi.
Dur bir dur bakalım. Bakalım neler neler var.
Aa,
Ne oldu oğlum?
bir şey yok.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Burada Uhunun standı var.
Aa bak ne diyor abla?
Bak.
Aa güzel.
Stick şeyler, yapıştırıcılar.
Ne diyor? Ne diyor?
Stikohu.
Ne diyor?
Aha.
Bak burada boya. Abla bak.
Sakin ol dur.
Boya 12 lira diyor. Bak bu daha uygun.
Aynı marka sanki.
Arkadaşlar 15 tane ödüyoruz.
Yok değil, o Letto'ydu galiba değil mi?
Aslında Emir için alsak mı böyle?
Efe bak, Emir bak.
Kırma.
Spiderman.
Ha?
Spiderman mı?
Boyadan.
İstiyorum.
Bilmem, bakalım.
Ne istiyorsun annem?
Spiderman'i.
Bir dakika. Anne yanlış okuduğumuz iki tane şey.
Hı.
Bu Marvel Spider-Man'de okunmuyor. Marvel Spider-Man.
Anne artık eve gidelim lütfen.
Bu
Derdine derman, Spiderman.
Anne artık eve.
Tamam annem.
Disney Frozen.
<laughs>
Frozen.
Frozen var. Muiko diye.
Bu ne kadarmış abla jumbo keçeli?
Anlamam.
Allah jumbo keçeli. <laughs> Vay gitti. Yine gitti. Yazmıyor ki fiyatı.
Şunun bir fiyatını öğreneyim. Uygunsa bundan alalım. Keçeli boyalar bayağı kullanılıyor.
Bak şöyle.
Ben de alsa diye ben
Yok ya, onlara gerek yok bence.
Burada ne var?
İngilizce alfabe falan diyor.
Anneannem nerede?
Aa bak Robiko ne ya? Kitaplar güzel gibi.
Rubiko. Şey Efe, Emir'e göre galiba bunlar. Bakayım.
Bunlar bana.
Boyama kitapları.
Bak.
Bu ne? Bu ne?
Ab ab.
Burada İstanbul'da bayağı çeşit oluyor abla.
Aa, bir silgisi.
Burada yok.
Yok.
Evet.
Onun
Bu ne kadarmış?
Şöyle. Hiçbir şey fiyatı tam yazmıyor. Göremiyorum ki.
Ne bulmuş?
Bunlara bak Derya, minnacık.
Öbürü ne? Arabaya bakayım.
Hot Wheels cupcake'li.
Eve gidelim.
Yok abla, çıkabiliriz.
Artık eve gidelim. Göreve başlayacağım. Bütün camları...
<laughs> Hadi git sen çalış birazcık, para kazan.
Anne artık eve gidelim. Artık eve gidelim.
Gidelim anneciğim. Benim de umudum bitti abla, gidelim.
Gidelim, hadi çıkalım.
Yürü çıkıyoruz, yok bir şey.
Anne ama.
Bizim market alışverişi İstanbul'a kaldı, ben sana diyeyim.
Evet, İstanbul'dan daha bakacağız. Burada çok seçenek yok ya.
Orada da eğer yetişirsek.
Yani getirmemişler galiba daha fazla.
Hadi anneciğim kalk, gidiyoruz artık. Gidelim Efe, hiçbir şey yok burada.
Duygularım darmadağın anlayamam.
Arkanda tuvalet kağıtları ve deterjanlarla gerçek.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.